Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk. Yine hediyeli, hem de iPhone X hediyeli bir video. Ne yapacağız Semih bu telefonu?
Bu telefonu kaynatıp suyunu içeceğiz.
Bilmem kaç bin T L'ye aldığımız iPhone X'i tamir edip size hediye edeceğiz.
Yani bunlar da iPhone X'lerde zaten kronik yeşil çizgi atması, bu büyük ihtimal zamanında ekran şu bir çizgi atmış, şu an komple gitmiş.
Aynen, şimdi Mortingen olmuş ekran. Ekranı Semih değiştirecek, testlerini yapacak. Sonra tabi sadece ekrandan iCloud mevzuları var falan filan.
Tabi inşallah sadece ekranda arıza.
Ama bu telefonu neticede günün sonunda size hediye edeceğiz. Hediye detayları her zamanki gibi videoda anlatacağım arkadaşlar. Dikkatlice izleyin ve dinleyin.
Bu iPhone X'lerde bu kronik bu sıkıntı. Yani durup dururken bile yeşil çizgi yapabiliyor. Özellikle bizim gibi arkadaşlar sökerken çok başına geliyor.
O zaman hızlandıralım buraları.
Telefonu söktük. Eski ekran, yeni ekran ve iç kulaklık Face I D aparatı. Yeni ekranımızı bir deneyelim. Görüntü gelecek mi, gelmeyecek mi? Sonra devam ederiz. Aklınızda olsun arkadaşlar, bu tür yani tüm tamir yaptığınız tüm cihazlar için geçerli. İlk önce üstten bir deneyelim. Üstten kastım yani herhangi bir jelatinini sökmeden ekranı bir test edelim. Çalışıp çalışmadığını. Çünkü bunların şu üstteki jelatini söküldüğü zaman bir daha satıcı firma kabul etmiyor.
Evet, elmayı gördük. Elmayı görünce ne oluyordu? İşin yüzde ellisi bitmiş oluyordu.
G X ekran her zaman kullandığımız.
Şimdi Semih Face I D falan filan toplayacak. Çeşitli testleri yapacak.
Aynen öyle. İşte bir açılsın, deneyelim ekranı. Bu bir işe yaramaz.
Şifreleri var elimizde telefonun. Tabii biz bunu size hediye ederken bunları çıkarak göndereceğiz.
Arkadaşlar eski ekranımız orijinal olduğu için tabi bilmiyorum True Tone daha önceden aktarıldı mı, açıldı mı, belki cihaz müdahale görmüştür. Ben yine de True Tone'u aktarmak istiyorum. Bir deneyelim şansımızı. Tamam. Okuttum yani. Şimdi write yapacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi True Tone aktarımı gerçekleşti. iPhone'da orijinal ekransa True Tone aktarımı yapmak gerçekten çok önemli. Hediye edeceğimiz arkadaşa orijinal ekranlı bir iPhone gönderiyormuş gibi düşünebilir.
Arkadaşlar Face I D kısmını aktardım. True Tone'u aktardım. Bataryayı da son anda değiştirme kararı aldık. Çünkü üstündeki mevcut batarya iyi değildi. Aslında test ettikten sonra da değiştirebilirdik ama bataryayı ben niye şimdi değiştirdim? Bir daha cihazı sök tak yapmayalım diye. Zaten farklı bir durum olursa her halükarda sökmek zorunda kalacağız ama farklı bir durumda olacağını sanmıyorum.
Tabii bu satın aldığımız yerden daha önce deneyimimiz olmuştu arkadaşlar. Başımıza öyle büyük bir işler açılmamıştı tamirsel anlamda. O yüzden de sadece ekranın arızalı olduğunu düşündük. Semih de garanti olsun diye bataryayı da değiştiriverdi. Çünkü ya bir de iPhone X'lerin bataryaları pek iyi değildi.
Çünkü batarya altmış falandı şeyi.
İşte home tuşunu kaldırılan telefon, Face I D ilk kullanılan telefon bu. iPhone X serileri. Değil mi Semih? Bazı eksikleri vardı.
Ya bence ekran dahil çok eksiği var. Tabii. Yani biz üreticiden iyi mi biliriz bilemiyorum ama bence öyle.
Yok. Yani iPhone on birden sonra düzeldi bence Face I D'de özellikle.
Şimdi montajı her zamanki gibi dikkatli yapıyorum.
Zaten eğer altta bir parça kalmadı ise sorunsuz oturur. Yani açılmıyor.
Hı hı. Açıldı, şarjı yok.
Şarja takalım. O arada şarj olsun.
Batarya yeni olduğu için şarj yok.
Batarya yeni o. Evet. Şimdi zaten hemen başlar. Gayet güzel oldu.
Kullanacak arkadaşa şimdiden hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Hediye detaylarına yavaştan geleyim mi?
Tabii tabii sen bahset. Ben topladım.
Şimdi arkadaşlar videolarımızın sponsorları oluyor.
Bitti sayılır.
Bunun sponsoru yine bir borsa. Bu farklı bir kripto borsası Max Global. Zaman zaman Instagram'da da paylaşıyorum on dolar hediyeli linklerini. Link bırakıyorum videonun açıklama bölümüne. Referans kodu muhtemelen tamir et sıfır olur. Oradan kayıt olun arkadaşlar. Önemli bir husus var. Hem bu telefona çekiliş hakkı kazanmak için hem de oradaki on dolar U S D T hediyeyi almak için kayıt olduktan sonra aynı gün K Y C doğrulaması, yani kimlik doğrulamasını yapmanız gerekiyor. Linke kaydoluyorsunuz. İşte K Y C'nizi yapıyorsunuz. Şifrelerinizi falan bir kenara yazın. Doğru mail adresi yazın. Çünkü K Y C olmazsa, doğru mail adresi, doğru iletişim bilgileri olmazsa çekilişe katılamazsınız. Katılsanız bile hediyeyi kazanamazsınız. İletişim kurulamaz sizle. O çok önemli. Dediğim gibi alttaki Max Global linkine kayıt oluyorsunuz. K Y C doğrulaması, yani kimlik doğrulamasını yapıyorsunuz. Hediyeyi hak ediyorsunuz. Video, like, yorum, beğeni, bunlar şartlarımızdan. Aynı zamanda Tamir Et sıfır Instagram, Ferdi Senkökçü, Semih Senkökçü Instagram'ı takip etmek de yine çekiliş şartlarından arkadaşlar.
Temiz ha.
Ha, cihazdan bahsediyordum.
Bence cihaz temiz. Güzel cihaz.
Yani gayet güzel, bu paralara alınabilecek cihazlar serimizden bir tanesi.
Şu da çıkan ekran.
Böyle cihazları buluyoruz çünkü arkadaşlar bağlantılarımız güzel. Böyle cihazları parakende müşteriler genelde pek bulamayabilirler ki bulmaması normaldir.
Yani.
E, ihale usulüyle büyük şirketlere satılıyor bunlar genelde. Biz de kırmıyorlar, arada biz de satın alabiliyoruz.
Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.